Koronavirüs vaka sayıları artış gösterirken vatandaşlar ise yakalanmamak için hastanelere gitmemeye başladı. Covid-19'a yakalanma stresinden dolayı hastanelerde tedavilerini veya rutin kontrollerini aksatan vatandaşlarda başka hastalıklar ortaya çıkmaya başladı. Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı doçent doktor Emrullah Beyaz Yıldız, özellikle son aylarda geri dönüşümü olmayan ileri evre göz hastalıklarının sayısında ciddi bir oranda artış olduğunu gözlemlediklerine dikkat çekti. Doçent Doktor Beyaz Yıldız son zamanlarda Covid-19 salgınının neden olduğu stres kaynaklı göz hastalıklarına sıkça rastladıklarını ifade etti.
Ne yazık ki dünyada COVID-19 nedeniyle bir pandemi yaşamaktayız ve buna bağlı olarak da kronik hasta olan hastalarda hastaneye geldiği zaman daha kötü tablolar ortaya çıkabilir. Acaba COVID-19'a yakalanırsam çok daha kötü geçirir miyim endişesi yaşamakta ve bundan dolayı hastanelerde gelmemekte ve tedavilerini aksatmaktadırlar. Ve buna bağlı olarak da ciddi göz problemleri ve hastalık tabloları ortaya çıkabilmekte. Özellikle gözde diyabetik retinopati, sarı nokta hastalığı gibi dediğimiz hastalıklarda aylık enjeksiyonlar ya da aylık tedaviler gerekebilmekte. Bu hastalar eğer ki aylık kontrollerini yapamadıkları, aylık kontrollerini yaptırmadıkları sürece çok ciddi tablolar ortaya çıkabilmekte. Özellikle diyabet ve sarı nokta hastalığı oksidatif stresin yüksek olduğu hastalıklar. Yani temelde oksidatif stres var ve bu strese bağlı olarak da göz tabloları, ağır görme kayıpları ortaya çıkabilmekte. Eğer ki bu hastalar kontrollerini gelmezlerse, takiplerini yaptırmazlarsa ciddi görme kayıpları oluşabilmekte. Hatta bu hastalara vitrektomi ameliyatı yapmak durumunda kalabiliyoruz. Ne yazık ki bazı hastalarda vitrektomiye rağmen yine ciddi görme kayıpları da oluşabilmekte. Çünkü sağlık ihmale gelen bir durum değildir. Özellikle kronik hastalığı olan hastalarda COVID-19'dan ziyade COVID-19 neden olduğu strese bağlı hastalıklar daha fazla görme kayıplarına sebep olmakta. Özellikle son aylarda COVID-19'un neden olduğu strese bağlı görme kaybı olan hastalarla karşılaşmaktayız. Yani polikliniğe 2 aydır, 1 aydır göremiyorum şeklinde gelen hastalar var. Bu da özellikle seröz korioretinopati dediğimiz tip A kişiliği olan, oksidatif stresi yüksek olan kişilerde ortaya çıkan bir hastalık. Son yıllarda bu tablolar özellikle kliniğimizde çok fazla gördüğümüz hastalık tablolarıdır. Covid-19 stresi nedeniyle hastaneye gidemeyen, kontrollerini yaptırmayan hastalarda ciddi oranda katarakta artış ve kataraktın hızlı ilerlemesini görüyoruz. Yani sadece katarak değil, çocuklarda özellikle ciddi görme problemleri, online uzaktan eğitim ve dijital ekranlara bakma sürelerinin artmasına bağlı olarak dijital göz yorgunluğu sendromu ve miyopide çok hızlı artış olduğunu gözlemledik. Ne yazık ki olay sadece COVID-19 değil, COVID-19'un neden olduğu strese bağlı hastalıklarda sık gözlenmekte. Sağlık konusunda özellikle ertelenemez bazı hastalıklar var. En önemlisi diyabet hastaları. Bu hastaların düzenli göz kontrollerini yaptırmaları, gerekli önlemleri aldıktan sonra, özellikle maske kullanıma dikkat ettikten sonra, kişisel tedbirlerini aldıktan sonra zaten hastaneler buna yönelik tedbirlerini alıyorlar ki Bu hastaların ileri evre görme kayıpları oluşmasın, tedavilerini yaptırsınlar ve böylelikle daha sağlıklı bir hayat yaşasınlar.
Çabuk döküldü ortaya.